Heyecanla beklenen L G S sonuçları bu yıl erken açıklandı. beş yüz altmış iki öğrenci tüm soruları yanıtlayarak beş yüz tam puan aldı. Şampiyonlar başarının sırlarını da anlattı.
Binlerce öğrenci ve ailenin merakla beklediği liselere geçiş sınavı sonuçları açıklandı. bir milyon otuz bin yüz doksan beş adayın girdiği sınavda beş yüz altmış iki öğrenci beş yüz tam puan alarak şampiyonluğu paylaştı.
Sınav verilerini, sınav sonuçlarını birazdan kamuoyuyla paylaşacağız.
Kararı Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin deprem bölgesi Hatay'da duyurdu. Kurban Bayramı tatili nedeniyle liselere geçiş sınavı sonuçları erken açıklandı. Şampiyonlar çifte bayram yaptı. Özel bir okulda eğitim gören Meryem Vahit de Türkiye birincisi oldu. Kendisini rüyadaymış gibi hissettiğini söyledi, hedeflerini anlattı.
İlk hedefim Galatasaray Lisesi'nden başarıyla mezun olmak. Genelde söylediğim zaman bunu çok garip karşılıyorlar ama moda tasarımcısı olmak istiyorum.